Herkese merhaba arkadaşlar, İkiz Oyunlarına. <laughs> İkiz Oyunlarına yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber oda vlog çekiyoruz. <laughs> Oda vlog çekiyoruz. Veya şu an kamerayı çok saçma tutuyor. Ona gülüyorum, siz aldırmayın lütfen. Gelin başlayalım.
Onun sahibi.
Ne oldu? Kimsin o? Ee, evet, odamız böyle. Minnak biliyorum. Şey beklemiyoruz zaten. Ee, bizim şeyimiz yok yani zaten.
İlk videomuzda göstermiştik zaten biraz.
Öyle video çekme odamız yok bizim.
Odamız.
Ki bence de gerek yok. Evet, dolabımız var. Şurada kıyafetlerimiz var.
Bura setin yatağı.
Benim o.
Burada benim yatağım. Kaloriferim var. Bunun yok.
Evet.
E, bunun avantajı bu. Burada da e, abim bana verdiği kafa e, radyoda bir tane radyonun etiketleri. Serhat'ta da var bu etiketlerden. Biz de yatağımızın başına yerleştirdik.
Odaya geçtiğimiz, dolaba geçtiğimiz zaman kenarlarda aynalar var. Burada bambu çubuklarımız var.
Burada çubuk oyunlarımızın var.
Burada nerflerimiz var.
E, uza atan yarışmasından.
Burada şey Legolar videosundan uzaktan kumandalı arabalar.
Çanta.
Burada kameramız.
Burada o, bu biraz eski bir kamera. O yüzden tanıtımı çekiyoruz.
Eski, o yüzden çok şey yapmıyoruz.
<clears throat> Kumbaramız, ortak kumbaramız.
Kumbaramız falan var.
Diğerleri de kişi
Biraz birikimciyik biz. Normalde bu saat kutusu.
Öyle. Burada da flash bellek, zımba falan var.
Altta benim kitapları var.
Burası <clears throat> benim sınıfım, yani okul şeyim var. Şurada programım var, ders programım var.
Altta da benimkiler var. Çekmecede.
Alt çekmecede satinkiler var.
Bir de bizim küçük bir
<laughs> Burada benim dolabım.
dolap göstermeyelim.
Biraz tuhaf. Yok, göster.
Göstermeyelim, göstermeyelim.
Bir şey olmaz.
Olsun olsun.
Ben izin veriyorum.
Olsun olsun. Olsun canım.
Ben izin veriyorum.
İyi, tamam hadi göster.
Burada e, saatimin kutusu var. Cüzdanım, arabalar falan var. Pikachu var. Pikachu. Buraya e, şeyim, tamam kusura bakmayın. Burada pijamalıklar, burası da futbolla ilgili olanlar. Burada da şey işte çorap gibi şeyler var.
Burada buraya koyuyor.
Burası
Burada küçük bir odamız var. Eski oyuncaklarımız. Şimdi oynamıyoruz. Gelenlere veriyor.
Big Mac falan. Çocuklara.
Burada benim projem var. Öyle dağınık. Tabii toplu beklemeyin.
<laughs>
Ee, burada işte ıvır zıvır var. Şurada ıvır zıvır var. Şurada cevizimiz var. Ha, bu bu e, kimsenin bilemeyeceği bir şey.
Şöyle gösterelim.
Dikiş makinesi.
Burada dikiş makinesi için göster. Gördüğünüz gibi burada bir tane dikiş makinesi var. Bu dikiş makinesi arkadaşlar.
Çıkıyor böyle.
Hayır dur.
Böyle çıkıyor.
Dur bekle. Bekle.
Bunu böyle kaldıracağım.
Kaldıracağız. Bunu böyle çıkartacağız. Koy onu.
Bunu böyle indireceğiz.
Heh, gördüğünüz gibi böyle bir dikiş makinesi oluyor. Çok eski bir makine olduğu için biz bundaki de dolap diye kullanıyoruz. Biraz ağır. Öyle.
Burada biz baraj olduğumuz için yani şeyi var.
Biz her şeyi yerdeyiz.
Misafirler geldiğinde seriyoruz. Buraya dedim benim yatağım. Yatağım benim yatağımın altı bomboş. Set'in yatağının altında
Ivır zıvır var yine.
böyle karton, kağıt gibi şeyler var.
Yapboz var. İşte şey var ya. Etkinlik malzemeleri var. Böyle.
Sonra burayı gösterdik. Burada bizim gömleklerimiz var bir de üstelik. Gömlekler, abimin gömlekleri falan.
Bu arada bu çanta burada değil.
Yeri şu balkonda bir tane çekmece var.
O çekmecede.
Orada duruyor.
Tamam şu ışıkla bitireceğim dur.
Odamızın
Ha, penceresini gösterelim. Normalde bu biz ilk taşındığımızda burada tarlaydı komple. Hiçbir bina falan yoktu.
şu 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 e, sen bir tutsana. Şu ilerisi, yani şu, şu, şu apartman, şuradaki apartman, şu apartman ve şurada e, ver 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 tamam ver.
Şu ilerisi falan yoktu sadece. Şu sadece şu apartmanlar vardı bize.
E, şu ileride ileride tarla vardı.
İyi neyse ne yapacaklarsa apartmanı.
Orayı şimdi inşaat yapıyorlar. Şu taraf tarla.
Tamam hadi bitti.
Burası çalılıktı.
Bak reklam yapıyoruz orada. Reklam var orada. Aa. <laughs>
Burada bizim apartmanlar, e, apartmanımızın bahçesi. Otopark var şu kısımda. Şurada otopark var.
Evet. Bu videodan bu kadar olsun.
<clears throat> Hayır hayır. Şimdi yatak manzaralarını konuşacağız.
Bay bay.
Ben yatarken, evet görüyorsunuz. Pencereyi kaldır.
Yatak malzemesi alaka.
<laughs> Ben böyle pencereden dışarı görebiliyorum. <clears throat> Tabii ama sağ omuzumuzu vererek yatıyoruz biz.
Ben nasıl görüyorum?
Bunu da öneririz size.
Ben nereye görüyorum?
Sırtın manzarası mükemmel.
<laughs>
<laughs>
Duvar.
Sağ omuzumuzu verip yatarsak sırtın manzarası en güzeli bana göre.
Bana göre de. Bu videodan da bu kadar olsun. Kalk ayağa.
Ben ayaktayım. <laughs> Sen, sen yatıyorsun. <laughs>
Bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Ya hayır bak çok güzel bir giriş yapacağım. Bay bay dedin sen.
Hı hı.
Bak durduracaksın tamam mı videoyu? Bu videodan da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tamam. Tamam.
Ben gülüyor muyum?
Hani? Ne? Yok sen girmiyorsun. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın.